Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Son durum güncellememizle alakalı çok kısa bilgiler verdikten sonra eksik görmüş olduğum bir hususla alakalı kısa bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar. Yavrularımız gün geçtikçe büyümeye devam ediyorlar. Çok şükür herhangi bir kaybımız şu ana kadar yok. Su değişimlerimizi çok mümkün mertebe düzenli bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Balıklarımızın sağlıklarıyla alakalı herhangi bir problem söz konusu değil. Sindirim sistemlerinin güzel bir şekilde çalışmasıyla alakalı bitkisel ağırlıklı beslemeye devam ediyoruz. Yavrular çok hızlı büyüsün diye protein çok yoğun bir şekilde vermemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Durumları çok şükür iyi. Bugün salatalık verme günümüzdü. Salatalığımızı verdik. 2 saate yakındır. Belki geçmiş olabilir, çok az. Salatalık akvaryumda bir yarım saat sonra çıkarmayı düşünüyorum arkadaşlar. Suyu bulandırıyor çünkü. Kıymetli arkadaşlar, bir vatozun kaliteli olmasıyla alakalı, daha doğrusu tül vatozların kalitelisi nasıldır? Yani hatasıza yakın bir balık ne şekilde olmalı? Bu konuyla alakalı kısa bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar sizlere. Kıymetli arkadaşlar, tül vatozda kaliteli oluş çok bariz iki özellikle doğru orantılı. Birincisi şu ağzın tam hemen iki yan tarafında, kulakların hemen yan tarafında bulunan iki fin. Bunların yukarı doğru kıvrımlıysa şu yavrumuzda görüldüğü üzere aynı bu şekilde ikisinin de yukarı doğru kıvrımlı olması lazım. Düz olacaksa aynı şu diğer yavruda görüldüğü üzere ya da bizim anaç dişimizde görüldüğü üzere ikisinin de düz olması lazım. Uzun olan finlerde yukarı doğru kıvrım çok alışılageldik bir durum. Ama bunun birinin yukarı doğru kıvrık ya da içe doğru kıvrık, diğerinin düz olması maalesef ki çok kaliteli bir vatoz olmadığını gösteriyor. İkinci bir husus kıymetli arkadaşlar, dışarıya dönük olan, yani yukarıya ya da dışa dönük olan finler, mesela şu yavrumuzu göstermiş olayım arkadaşlar. Çok yakın olduğu için yandaki finlerin ikisi de dümdüz. İçe doğru böyle bilezik şekline gelmiş yan finler arkadaşlar maalesef ki çok doğru, çok görselliği çok iyi olmayan balıklarda oluyor. Yani çok da kaliteli diyemediğimiz hayvanlarda oluyor. İkinci bir husus, diğer bir husus daha doğrusu, arkadaki şu finler arkadaşlar, en arkada bulunan kuyruk finlerinin gövde boyuna eşit ya da gövde boyundan daha uzun olması o hayvanın çok kaliteli olduğunu gösteriyor arkadaşlar.
Normal vatozun kuyruğu kadar bir kuyruk ya da çok daha bir tık daha uzunu çok da kaliteli bir tül vatoz olmadığını gösteriyor arkadaşlar. Super Red, Singapur, L144 hangisi olursa olsun arkadaşlar en arka tül boyunun, fin boyunun gövdeye eşit ya da gövdeden daha uzun olması gerekmekte. Ve yan finlerinin arkadaşlar dediğim gibi ya dümdüz ya da kıvrımlıysa yukarı doğru, ikisinin de eşit aynı yerden yukarı doğru kıvrımlı olması lazım. Tüllerinin de kaliteli olması lazım arkadaşlar. Yani suda yüzdüğü zaman, kur yaptığı zaman kendini nasıl söyleyeyim arkadaşlar, göstermeye çalışan bir hayvan kabardığı zaman o tüllerin görsellik açısından yani çok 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 ince olmaması lazım. Çok kalın böyle çalı süpürgesi gibi de olmaması lazım. Yani tabiri caizse arkadaşlar böyle pamuk gibi baktığınız zaman bile yani o görüşünüze sanki dokunduğunuzda böyle pamuk gibi olması lazım. Kaliteli bir tül vatoz benim araştırmalarıma göre bu şekilde arkadaşlar. Bana özelden atıyorlar. İşte vatozum sizce kaliteli mi? Bir bakar mısınız görsellerine? Kuyruk finleri o kadar kısa ki arkadaşlar şaşırıp kalıyorsunuz. Bizim balığımız ciklet akvaryumundan çıkma bir balık. Dişimiz. 13-14 tane ciklet içerisinde yavru bir halde kalmış bir balık. Kuyruğunu, finlerini koparmış olmalarına rağmen ciklet sert bir balık arkadaşlar. Maşallah yani gövdesine eşit arka finleri var arkadaşlar. Ama çok daha üst düzey bir dişi çok yakında inşallah akvaryumumuza gelecek. Çok bu işe gönül vermiş büyük bir üstadımız bize bir tane inşallah sahiplendirecek. Kendisiyle konuştuk. Müsait bir zamanımızda getiriyor olacağız. Mesela dişimizin yan finlerine bakın arkadaşlar. İkisi de dümdüz ve eşit. Bir tanesi yukarı doğru kıvrık, diğeri içe doğru kıvrık ya da sağa sola bükülmüş değil. İkisi de dümdüz. Görsellik açısından ne yapıyor arkadaşlar? Bu orantı hayvanı çok daha izlenebilir, keyifli izlenebilir bir hale getiriyor arkadaşlar. Bu hususlara dikkat ederek arkadaşlar eğer balık sahiplenirseniz, üretirseniz, damızlık olarak ayırmış olduğunuz balıklarınızı bu özelliklere bakarak seçerseniz ülkemizde ki hobici arkadaşlarımızın daha güzel balıklar sahiplenmesine vesile olursunuz. Hediye ettiğiniz balıklarınız da kaliteli balıklar olur diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.